Mutfağımdan herkese selamlar, sevgiler. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle dünyanın en kolay kişiye özel pastasını hazırlayacağız. Krema pişirme, kek pişirme derdi olmadan şipşak hazırlayabileceğiniz muhteşem bir tarif. O zaman buyurun hemen yapım aşamalarına geçelim. Öncelikle pastamızın kremasını hazırlayarak başlayalım. Karıştırma kabına bir çay bardağı soğuk süt, süt ve kremanın soğuk olması gerekiyor. Bir kutu krema, üzerine iki üç yemek kaşığı pudra şekeri, şekerli severseniz üç yemek kaşığı kullanabilirsiniz. Ve iki poşette krem şanti ilave edip mikserle güzelce çırpalım. Evet, hemen unutmadan üç yüz gram labne peynirimizi de ekleyelim. Kutumuzu da güzelce sıyırıyoruz. Hiç merak etmeyin. Biraz karıştırıp daha sonra mikserle yoğun bir kıvam alıncaya kadar çırpalım. Bu krema harika. Birçok pastanızda kullanabilirsiniz. Böyle pişirme derdi olmadığı için de inanılmaz kolay oluyor ve lezzeti gerçekten harika. Hatta bununla birkaç sene önce tiramisu ve birkaç tarif hazırlamıştım. Onlara da bakabilirsiniz. Evet, güzelce çırptık. Yoğunlaştı. Bu aşamadan sonra buzdolabına kaldırabiliriz. Tabii doğum günü çocuğu da hiç e, ayrılmıyor. Hemen bunu sıyırmak istiyor, bu çırpıcı ucunu. Hadi bakalım, ona da afiyet olsun. Kremamızı hemen buzdolabına kaldıralım. Bir paket kedidili bisküvisini çıkardım. Bir pakette biliyorsunuz iki poşet şeklinde oluyor. Dördünü de kullanacağım ama sanırım birkaç tane artacak. Sizler daha küçük bir pasta yapmak isterseniz az miktarda kullanabilirsiniz. Evet, kremamız böyle yarım saat sonra güzelce yoğunlaştı. Kremayı krema torbasına doldururken de bir püf nokta göstermek istiyorum. Evet, yuvarlak ucu kullanacağız. Böyle bir ucunuz yoksa normal poşete koyup ucunu makasla da kesebilirsiniz. Hemen bardak olur veya farklı krema aparatı olur. İçine yerleştirip daha sonra kremasını dolduralım. Bu şekilde oldukça kolay doldurabilirsiniz. Kremanın hepsini değil, bir kısmını alalım. Çünkü e, sıktıkça biraz yumuşama olabilir. Evet, kremamızı hazırladık. Şimdi bisküvilerimizi ıslatmak için bir su bardağı süt kullanacağız. Ben önce yarım su bardağını kullandım. Gerek duydukça ilave edeceğim. Bir de pastamızın yapımına başlamadan şöyle bir ayarlama yapalım ki daha sonra ölçülerde sıkıntı olmasın. Yani tam ortalama yapmış olalım.
Kedi dili bisküvilerin zeminde kaymaması için ıslattıktan sonra hemen e, tabanına biraz krem şanti sürelim. Burası da oldukça önemli bir püf nokta. Evet, pastamız çok basit ama e, birkaç tane dikkat etmemiz gereken püf noktaları var. Buna dikkat edersek çok muntazam e, bir pasta yapabiliriz ve çok kısa sürede. Pastanızı istediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. Normalde iki sıra yapacaktım. Baktım ince geliyor. Üçüncü sıraya geçtim. Sizler kontrollü olabilirsiniz. Evet, yanına bıraktım bir tane biraz uzun geldi. Hemen bıçakla keselim. Çünkü pastanın gerçekten muntazam görünmesi çok çok önemli. Birinci katımız bitinceye kadar kedi dili bisküvilerimizi süte batırıp ve tabanına krem şanti sürelim. Evet, baktım biraz kısa gibi geldi. Hemen e, tekrar bir tanesini bölüp arasına yerleştirelim. Söylemiş olduğum gibi sizler dilediğiniz ölçüde yapabilirsiniz. Daha küçük bir E harfi de yapmanız mümkün. Veya e, çocuğunuzun baş harfi hangisi ise onu yapabilirsiniz. Oldukça şekil vermesi de kolay oluyor. Kremamızı kenarlardan e, sıkmaya başlayabiliriz. Çünkü kenarların e, muntazam olması oldukça önemli. Zaten son derecede kolay oluyor. Sizler dilediğiniz duyu kullanarak yapabilirsiniz. Şimdi orta kısımlarında dolduralım. Evet, ikinci katımıza geçtik. Tekrar kedi dili bisküvilerimizi süte batırıp daha sonra üzerine dizelim. Bu aşamadan sonra tabanına krem şanti sürmeye gerek yok. Zaten altında bolca krem şantisi var. Kremanın üzerine damla çikolata serpiştirmeyi düşündüm. Daha sonra vazgeçtim, bozar mıyım diye. Sizler isterseniz serpiştirebilirsiniz. İkinci katımızda bitmek üzere. Ee, hemen bunu da söylemek istiyorum. Pastanız daha küçük olursa muhtemelen kremanız artacaktır. Bu kremayı dondurucuya kaldırabilirsiniz. Birçok e, pasta ve tatlılarda kullanabilirsiniz. Evet, son katını da oldukça dikkatli yapalım ve pastamızın ikinci katı bitmiş oldu. Oldukça da yüksek oldu. Hani üçüncü, üç katlı yapmanıza hiç gerek yok. Tekrar kremamızı kenarlardan başlayarak sıkalım. Sıkılmamanız için e, bu aşamaları oldukça hızlandırdım. Umarım sıkılmamışsınızdır. Evet, pastamız hazır. Şimdi buzdolabına kaldıralım. iki üç saat dinlendirdikten sonra servise yakın bir zamanda süslemeye başlayabiliriz. Süsleme işi tamamen sizlere kalmış. Eymen'in sevdiği çikolata ve drajelerden aldım. Bir de çilekten. Şimdi bununla süsleyeceğiz. Ama sizler dilediğiniz gibi süsleme işini yapabilirsiniz.
Çocuklar için bu tarz bir süsleme oldukça uygun ama sizler daha büyük birine veya nişan pastası, özel gün pastası yapmak isterseniz makaron ve çiçek kullanmanızı tavsiye ederim. Çünkü bu bir doğum günü ve çocuk için olan bir pasta olduğu için ben bu şekilde süslemek istedim. Ama normal büyüklere makaron ve çiçek çok daha güzel görünecektir. Bir de pastanızı üç saat dinlendirdikten sonra süsleme işine geçerseniz çok daha iyi olur. Ben süslerken doğum günü çocuğu dayanamadı. Anne ben de süsleyeceğim dedi. Biraz da pastasını süslesin yavrucak. Evet, pastamız hazır. İnanılmaz kolay ve gerçekten çok çok güzel oldu. Üzeri içinde plexiden yapılmış iyi ki doğdun yazısı ve yedi yaşımızda hemen bırakmış olalım. Doğum günü pastamız hazır. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. İnanın bu tariften sonra dışarıda çocuklarınız için hazır pasta almak istemeyeceksiniz. Çünkü bunun kreması son derece kolay. Kek falan yapmaya gerek kalmadan kolaylıkla yapabilirsiniz. Evet, akşam saati doğum günümüzü kutladık. Dedim ki mutlaka dilimlenmiş halinde sizler merak edeceksiniz ve karanlık da olsa sizler için çekmeye çalıştım. Görmüş olduğunuz gibi dilimlemesi de oldukça kolay. Yaklaşık on on iki kişilik bir pasta diyebiliriz. Bugün de sizlerle çok keyifli bir tarifin daha sonuna geldik. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Yeni tariflerimden haberdar olmak için kanalıma abone olup ve daha sonra bildirim zilini açmayı unutmayın. Yeni tariflerle görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Evinizden huzur, mutfağınızdan yemek kokusu, masanızdan sevdikleriniz eksik olmasın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.